Merhaba Clash of Clans severler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Ben Zek. Arkadaşlar size ücretli satılan düzenleri ücretsiz bir şekilde paylaşıyorum. Toplamda 9 tane düzen paylaşacağım. Hepsi kupa sıralamasında kullanılabilecek düzenler. Belediye binası 17 için geçerli. Belediye binası 16, 15 geriye doğru gidip daha farklı düzenler bulacağım. Bulduğumuz zaman da sizlerle bunları paylaşacağım dostlarım. Şimdilik düzenlerden başlıyorum. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Bu arada klan kalesi sabit arkadaşlar. 2 tane buz golem alıyoruz. 1 tane fırın alıyoruz ve 7 tane okçu koyuyoruz klan kalesine. Bu önemli dostlarım. Çok çok işe yarıyor. Zaten savunmada göreceksiniz. Hepsi kullanılmış ve denenmiş düzenler dostlarım. Sizler için buldum. Sizler için ücretli bir şekilde aldık ve ücretsiz bir şekilde sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Açıklama kısmından linklere ulaşabilirsiniz dostlarım. Eğer bir problem yaşayan varsa yorumlarda mutlaka belirtsin. Destek atmak istiyorsanız da arkadaşlar beğenip videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim dostlarım. Şimdilik videomuza geçelim. İlk düzenimizi sizlere gösteriyorum dostlarım. Şöyle tasarımı düzenle diyorum ve ilk düzenimizi görüyoruz dostlarım. Belediye binası sağ alt bölgede sağlı sollu bir şekilde öfke büyük kulesi var. Çok çok güzel bir düzen arkadaşlar. Kullandıktan sonra zaten anlayacaksınız ne kadar güzel olduğunu. Şöyle söyleyeyim. Öfkeli alandan girdiğin zaman problem yaşatıyor. Ortadan girerseniz eğer ordu ortada komple yok oluyor. Yani denedikten sonra bana teşekkür edeceksiniz, öyle söyleyeyim. Bu ilk düzenimiz, birinci düzenimizde arkadaşlar. Şimdi hiç oyalanmayacağım ve ikinci düzenimize geçeceğim dostlarım. Şöyle ikinci düzenimizi gösteriyorum. Bu da ücretli bir düzen arkadaşlar. Yüksek kupalıdaki arkadaşlarım kullandığı düzenler. Öfkeli alandan girdiğiniz zaman dediğiniz gibi aynı olay. Aslında biraz daha belediyeyi dışarıda, içeride pardon. Belediye biraz daha merkezde istiyorsanız bu tarz bir düzeni değerlendirebilirsiniz dostlarım. Dediğim gibi tekrardan belirteceğim. 2 buz golemi, bir fırın, 7 tane de okçu alıyoruz dostlarım. Şöyle ikinci düzenimiz de buydu. Üçüncü düzenimize geçiyorum arkadaşlar. Şöyle üçüncü düzenimizi göstereceğim. Belediye binası merkezli bir düzen. Klan Kalesi de bu noktada. İki tane öfke büyük kulesi tercih ettik. Görüyorsunuz ki öfkeli büyük kuleli düzenler çok fazla artmış bulunmakta arkadaşlar. Şu anda en çok işe yarayan öfke büyük kulesi diyebilirim. Bunun da önerisini yapalım. Hava saldırılarına karşı birazcık zayıf kalabiliyoruz. Artık hava saldırıları da arttı gördüğünüz kadarıyla. O yüzden biraz daha güncel hava saldırılarına odaklı düzenler bulmaya çalıştım arkadaşlar. İkisi yani hibrit bir şekilde düşünün. Tek havaya, tek karaya odaklı değil düzenler. Her türlü kullanabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Ejder'e karşı ve bir dakika 1, 2, 3. Dördüncü düzenimizi göstereceğim arkadaşlar. Hem ejdere karşı hem de kara ordularına karşı kullanabileceğiniz düzenler. Evet, şimdi belediye binası yine merkezli, yine iki tane öfke büyük kulesi kullanılmış arkadaşlar. Bu noktada biraz problem yaşıyorlar saldıran arkadaşlar. Şimdi öfkeli alandan girdiğin zaman ateşdarlar kalıyor. Ateşdardan girersen iki tane öfkeli alanla mücadele etmek zorunda kalıyorsun. Gerçekten yıpratıcı bir düzen. Bayağı bir zor, öyle söyleyeyim, hata yaptırıyor sizlere. O yüzden kullanabilirsiniz dostlarım. Bu da 4. düzenimizde. Şimdi hemen 5. düzenimize geçiyoruz arkadaşlar. Toplamda 9 tane düzen vereceğim dedim. Şöyle düzeni, bu düzende daha çok biraz daha düşük kupalarda kullanabilirsiniz. Belediye binasının yanında bir tane büyük kulesi var. Belediye binasına ulaşmak gerçekten çok zorluyor. En ufak bir hatada bu düzen sizi tekte bırakabilir. O yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Daha çok bir tık düşük kupalarda öneriyorum. Yüksek kupalar için bunu çok fazla tavsiye etmiyorum. Çünkü saldıran oyuncular da e-sport oyuncusu olabiliyor. O yüzden bu düzenin içinden geçerler arkadaşlar. Öyle, onu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu da 5. düzenimizdi. Şimdi son bir dakika. 2, 3 buradan 5 verdik. 2, 4, 4 de burada tamamdır. Şimdi 5. düzenimizi verdik. Bu 6. düzenimiz arkadaşlar. Yanlış mı saydım? 3 burada. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane vereceğiz toplamda. Aynen, tamamdır. Bu 6. düzenimiz arkadaşlar. Şöyle açıyorum. Benim kullandığım şu anda klan savaşlarında bu düzeni kullanıyorum arkadaşlar. Kupada da bu düzeni bayağı kullandım. Çok güzel artılar bıraktı bana. İki tane büyük kulesi var. Bu yine sağlı sollu. Buradan girerseniz bu düzende kalırsınız abi. Buradan girdiğiniz zaman tuzaklar sizi mahvediyor. Yani yandan girseniz de bu öfkeli alanda kalıyorsunuz. Ben çok sevdiğim bir düzen. Severek kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum dostlarım. Bu 6. düzenimiz, şöyle duvarları da bir görüntüle diyelim isterseniz. Gözcülük görünümünde de bu şekilde gözüküyor. Kafa karıştırıcı bir düzen. Böyle büyücü kuleleriyle beraber kraliyet şampiyonu yürüyüşüne pek fazla izin vermiyor. Çok çok hoşuma giden bir düzen. Yaylı tuzaklar da burada çok fazla iş yapacak arkadaşlar. İsterseniz biraz daha yaylı tuzakları böyle dışarıya doğru, şampiyonun yürüyeceği yere doğru tekrarları izleyerek yönlendirebilirsiniz. Tuzakları tekrardan kendiniz yönlendirebilirsiniz ama benim tercih ettiğim bu. Onu da belirtmek istiyorum. Evet, 7. düzenimize geçiyorum arkadaşlar. 7. düzenimizde bu sefer biraz daha rakibi patlatmaya yönelik arkadaşlar. Süre bazında problem yaşatabiliyor. Hem öfke hem de burada büyük kulesi mevcut arkadaşlar. Bu düzende de çok takılan oluyor enteresan bir şekilde. Şuraya gir, yine şampiyonla burada ilerlemeye çalışıyorsunuz. Tuzaklardan şampiyon ölebiliyor. Aslında buraya biraz yaylı tuzak falan da eklenebilirmiş. Şöyle kenarlarda var zaten. Biraz daha belki iç kısma doğru da eklenebilir. Bu da çok verimli bir düzenimiz. Dediğim gibi biraz daha görünmezlikli düzenlerde bir tık daha böyle düşük kupalarda tercih ederseniz bir anda yukarı çıkabilirsiniz dostlarım. Yukarı çıktığınız zaman da düzeninizi değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Düzen bir kere patladıysa tekrar değiştirerek yolunuza devam edin. Ben size düzen videoları çekmeye devam edeceğim. Ama bu sezonun en iyi düzenleri bu arkadaşlar seçtiğim. Hem de ücretli satılan düzenlerden bilginiz olsun. Onu da belirtelim.
Evet, bu 8. düzenimizdi sanırım. Aynen. 8. Bir de son düzenimiz var. Son düzenimizde bu arkadaşlar yine 2 tane öfke. Geçen sezon ben bu düzende çok fazla iş yaptı. O yüzden bu sezonda bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Geçen sezon kullandım. Son haftalarda mükemmel iş yaptı. Bayağı 6200 civarlarına çıkmayı başarmıştık arkadaşlar. Bu düzen çok iş yaptı. Kasırgada bu noktada 2 tane dediğim gibi öfke. Şu kanca var ya, mahvediyor rakibi. Sürekli kahramanları çekebiliyor. Orman binicilerini indirebiliyor arkadaşlar. Şöyle duvarları gözcülük görünümü diyelim. Sonra duvarları da bir görüntüle diyelim. Bu düzeni şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu sezon çok fazla kullanmadım. Ama geçen sezon çok iş yaptığı için bu düzeni es geçemeyeceğim. Sizlerle paylaşacağım. Aslında bir dahaki sezon başladığı zaman arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Geçen sezonun en çok iş yapmış düzenlerini sizlerle paylaşmayı hedefliyorum. Bu noktada o yüzden abone olup ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açabilirsiniz. Bu şekilde devam edebiliriz. Daha da güzel olur sizler için. Ordumuz ne? Evet, hangi orduyu kullanıyoruz? İsterseniz biraz da ondan bahsedelim. Ordunun da isterseniz açıklama kısmında linkini bırakabilirim. Son ordu şöyle yaptık. Bir dakika. Savunma saldırı günü. Son kullandığım ordu bu arkadaşlar. Dün kaç attık? Bir dakika. Savaş günlüğümüze bakalım. Şöyle savaş günüme gelelim. Dün 70 artı 76 almayı başardık. Saldırılarda biraz zayıfız. Elimiz alışacak. Dün 1, 2 tane, 3 tane pardon. 3 yıldız atmışız. Niye kapandı bu tekrar? Şöyle onları da bir inceleyelim arkadaşlar. Dün 2 tane, pardon 3 tane 3 yıldız atmışız arkadaşlar. Bir tane de 91 var. Bir tane 98 var. Maalesef süreden gittik. Ya fena değil. Şu 77 birazcık bizi düşürdü aşağı doğru. Fena değil ama daha da iyi olabilir. Yani 280 aşağısı birazcık zayıf kalıyor. Elimiz alışacak yeni sisteme biraz daha deneyeceğiz. Bugün biraz kupamız yükseldi diye düzende problem yaşadık. Ama devamında güzel şeyler gelecek diye düşünüyorum. Saldırılarımı da yapacağım arkadaşlar. Ama bilgisayardayım diye şu anda riske atmıyorum. Efsane Ligi'nde artık yeni düzenlemeden dolayı problem yaşadığımız için bilgisayardan atmayı tercih etmeyeceğim. Telefondan devam arkadaşlar. Güzel saldırı taktikleri bulduğum zaman, yani 300 üstü çıktığım zaman sizlerle paylaşacağım. Şu anlık paylaşma gereği duymuyorum. Çünkü çok beğendiğim bir ordu yok. Çok beğendiğim bir ordu çıktığı zaman umarım çıkar. Sizlerle paylaşacağım dostlarım. Beklemede kalın. Şimdilik bu kadar. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.